Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine sık aldığım sorulardan biri için bir video hazırlamak istedik. Hollanda'da tam krediyle ev almak mümkün mü? Öncelikle burada herhangi bir ürün için herhangi bir krediye başvurduğunuzda Geld lenen kost geld diye bir kamu spotu var. Onu da belirtmiş olayım. Yani hani bir krediye başvurmak, bir borç almanın hani bir bedeli olur. Onu geri ödemek zorunda kalacaksınız gibi. Türkçesiyle böyle bir anlama geliyor. Yani krediyi çekip çekmemek, artısı, eksisi, avantajı, dezavantajı o artık sizin değerlendirmeniz. Kendi tasarrufunuz, kendi kararınız. Ama hani karar verdiniz, kredi çekeceksiniz ve bununla tam krediyle ev almak istediniz. Bu mümkün mü? Karşılaşabileceğiniz zorluklar nedir? Çünkü bazı görüşmelerimin büyük kısmını, süresini, zamanını bu soru alıyor. Bunu da açıklık getirmek istedim. Hollanda'da evet tabii ki tam krediyle ev almak mümkün. Ama eğer öyle bir durumunuz varsa, ki bu şekilde de ben birçok müşteriye ev aldım. Şu soruları soruyorum genelde. Tam krediyle mi ev almak istiyorsunuz? Evet. O zaman alıcı maliyetleri için ayrıca bir birikiminiz kesin olmalı. Yani bazı firmalar, şirketler, danışmanlık firmaları artık neyse tam bilmiyorum. Bu bedeli kredinin içine artık gömmek mi diyeyim, yani onun içinde olacak şekilde bir ayarlama yaptıklarını duydum ama açıkçası bilmiyorum nasıl yapıyorlar veya hangi firmalar. Ben normal hani emlakçıların ve ipotek danışmanların ayrı çalışarak veya birlikte çalışarak, yani ayrı ayrı ama süreci birlikte yöneterek nasıl yaptığını anlatacağım bu videoda. Burada tam krediyle evet olabilir ama ayrıca bir alıcı maliyetleri için bir birikiminiz olmalı. Yastık altı birikim tabiri caizse. Bu aldığınız evin bütçesine göre değişir. İşte yaşınız, aldığınız evin fiyatı, ilk ev mi alıyorsunuz, ona göre tapu harcından feragat edersiniz veya edemezsiniz. Buna göre bunu bir ipotek danışmanına hesaplattırmakta ve bu meblağı hazırlamakta fayda var. Bunun dışında da <clears throat> neden tam krediyle işte almak mümkün mü değil mi, bu soru gündeme geliyor veya zorlukları, karşılaşacağınız zorluklar neler? Bunun sebebi şu. Tekliflerde biliyorsunuz burada ilan fiyatı üzerinden evler yukarı doğru tırmanıyor. Yani bir 400 binlik bir ev özellikle merkezi yerlerde alacaksanız 500 bine kadar tırmanabilir. Böyle bir durumda sizin kredibiliteniz 550 bin olabilir, tamam, ama mesele orada bitmiyor. Biliyorsunuz Türkiye'de işte eksper ekspertiz diyorduk. Burada da bir taksatör deniyor. Evi değerlemesi gerekiyor. Haliyle taksatörler bağımsız çalıştığı için aldığım reaksiyonları söylüyorum. Taksatör şunu diyebilir: tamam, o teklif edip kazandığınız rakamı ben değerleyebilirim. O zaman sorun yok.
Ama şunu da diyen oldu. Yani siz işte 500 bine almış olabilirsiniz ama ben en fazla 450 bin değerlerim derse veya yani bir şey söyleyemem, gideceğim değerleyeceğim neyse o derse ihtimalinden korkan satıcılar genelde iki aynı teklif düşünelim. 400 ilan fiyatı olan bir eve işte 500 bin euro tam krediyle biz teklif verdik. Ama diğer bir aday işte 450'si kredi, 50 bini nakit veya 400'ü kredi, 100'ü nakit. Yani nakit dediğim bankadan transfer edeceğim dediği zaman %99 ev sahipleri o adayı tercih edecektir. Neden? İşte bu değerlemede bir eğer örtüşme olmazsa sürecim sekteye uğrar mı? Bundan korkuyorlar. Bu gibi dosyalarda ben ne yapıyorum? <clears throat> Pardon. Önceden yani bunu teklifi yapıp kazanıp sonra değerlemeciyle görüşmek biraz geç olur. Bunu teklifi yapmadan önce yani müşteriyle görüşüp işte nasıl bir teklif düşünüyoruz böyle. Bu teklifin hani analizini yaptık vesaire. Bu videoyu hani o konularla uzatmak istemiyorum. Aynı zamanda da taksatörle görüşüp ya biz bu eve teklif vereceğiz ama hani senin yaklaşık kafanda nasıl bir şey var? Yani maksimum ne kadar değerlenir? Ki burada da dikkatli olun. Herhangi bir taksatöre bir rakam telaffuz ederseniz o taksatör bir daha sizde çalışmak istemeyebilir. Çünkü bunun böyle bir yönlendirmeye girdiğini düşünüyorlar. Özellikle yazılı bu geçerse ki ben bu reaksiyonu aldım mesajda. Diyor ki işte aramızda bir rakam geçti, dolayısıyla ben artık seninle çalışamam gibi, hani meslek etiği, lisans vesaire konusu. Haliyle bunu sorarken de doğru sormanız gerekiyor. Yani sizin rakam telaffuz etmemeniz gerekiyor. Telefonda belki olabilir ama o da olmasa iyi olur. Mesajda özellikle böyle bir şey olmamalı. Ve bunu da hani sizin rakam telaffuz etmenizden ziyade hani ona bırakıp yani ne kadar yaklaşık bir tahmininiz var, maksimum ne kadar değerlenir gibi görüş almak istiyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Beklediğimiz bir arama geldi. O yüzden böyle videoyu bir ikiye bölmek zorunda kaldık. En son bir bu şekilde bir görüş almanız, bir tahmin almanız gerekiyordu diyordum. Bu şekilde bunu aldıktan sonra teklif yapıyoruz ki yani sizin nasıl ev alırken yani sorunsuz bir ev, işte güvenilir bir emlakçı veya güvenilir bir ev sahibi beklentiniz olur. Karşı tarafta alıcı adaylarına şöyle bakıyor. Yani biz bu alıcı adayıyla sürece girersek sürecimiz sekteye uğrar mı? Hani sorunsuz bir şekilde ilerler miyiz? Haliyle bu tür dosyalarda en çok çekindikleri o değerleme mevzusu olduğu için acaba aynı çıkacak mı? Haliyle bunu ön alıp işte teklif yaparken de orada bir açıklama yapıyorum. Yani diyorum ki işte bizim İpotek danışmanımız şu, isterseniz arayıp hani gerekiyorsa bilgi alabilirsiniz. Değerlemecimiz de şu, hani belki aklınızda hani ya tam krediyle teklif vermişler ama acaba olacak mı? Hani bir endişe olmasın diye taksatörümüzün de numarası, iletişim bilgileri bu. Hani arayıp bu miktarı, yani bizim verdiğimiz teklifi değerleyebileceğini söyledi. O yüzden bu teklifi yapıyoruz demeye getiriyorum. Yani uzunca açıkladım o bilgileri paylaşarak. Bunu yapsanız bile <clears throat> pardon, olmayabiliyor. Yani yine de satıcı tamam böyle bir maceraya girmeyelim. Eğer elinde yakın bir teklif varsa size göre işte 30 bin, 40 bin, 50 bin veya 100 bin nakit gösterebilen onu tercih eder. Tam krediyle alırken karşılaşacağınız birinci zorluk bu. Yani kredibiliteniz, değerleme ve kazanacak teklif aynı düzlemde buluşması gerekiyor. İkinci durumda şu, yine tabii değerlemeci yani taksatör o fiyatı değerlemeyi yaptığı sürece, yaptığı ihtimalle bu nakit gösterebilen adaylara göre bir tık hani satıcının tabiri caizse aklını çelebilecek kadarıyla fazla ödemek veya teklif vermek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü işte 500 bine 505 bin, 510 bin gibi bir teklif olursa muhtemelen o 500 bini tercih eder. Ama siz işte 520 belki 530 teklif verebilirsiniz. Kredibiliteniz ve işte dediğim gibi değerlemeci de o miktar değerleyebilirim demesi lazım. <clears throat> O zaman şansınız olabilir. Tam krediyle ev almak isteyen adayları bekleyen iki durum bu. Ama mümkün değil mi? Mümkün. Tabii ki alabilirsiniz. Ama bu türlü zorlukları oluyor. O yüzden aslında emlakçılar da size sorar. Yani ekstra bir birikiminiz var mı vesaire. Amacı bu. Yani orada bir nakit gösterebildiğiniz zaman tabii ki daha avantajlı bir konuma geçiyorsunuz. Özellikle yani tam nakit ev aldığımız müşterim de oldu. Daha önceki videolarda da örnek vermiştim. Onlar da ikinci teklif olarak kazandık. Ama bu tür dosyalarımda bu şekilde de birkaç ev aldığım müşterim oldu. Biraz süreci zor oluyor. Hani her teklif verdiğimizde tabii kabul edilmeyi beklemiyoruz veya bir tık fazla ödemek zorunda kalıyoruz. Veya işte bir hani emlakçılar tarafıyla da biraz tabiri caizse sınır dışı operasyon gibi görülür. Yani alıcı emlakçısı şöyle der. Ben bu eve size alacak, yani bu evi size alacak teklif tavsiyesini hazırlarım. Yani o taksatörün değerlemesi olur olmaz beni bağlamaz gibi yaklaşırlar genelde. Ama ben bizim community'nin diyeyim böyle bir ihtiyacı ve problemi var. Hani bu anlamda onu da yapmaya çalışıyorum. Onu da öncesinde yapmak lazım. Öncesinde ön almak lazım. Hani bu şekilde ön alarak işin üzerine giderseniz bu dediğim gibi karşılaşmanız muhtemel zorlukları da göze alarak evet Tam krediyle ev almak mümkün. Biraz sorunun cevabı uzun oldu ama aslında videonun süresi itibariyle baktım ve görüşmelerimizde fark ettiğim kadarıyla böyle başlı başına ayrıca bir konu. Hani bunu açıklığa kavuşturmak gerekiyor. Çünkü bazı müşteriler diyor ki ya sonuçta ev sahibi parasını alıyor, hani ne önemi var? İşte bu yani süreç değerlemeden yana bir sekteye uğrar mı? Onun endişesiyle daha çok nakit gösterebilen adayları tercih ediyorlar. Ama gerekli tedbirleri alırsanız ve zihnen karşılaşabileceğiniz zorlukları bilirseniz, mental olarak hazırsanız krediyle ev almak da mümkün. Hollanda'da ev alım sürecindeki arkadaşlara başarılar diliyorum. Bonus olarak biraz videonun konusunun dışına çıkarak şu bilgileri de paylaşayım. Bazen de Türkiye'den, yani biz işte Kadir Bey ev alacağız ama hani mümkün mü? Nakit mümkün ama açıklamasını yapmanız lazım. Yani o para nereden geliyor? Tabii ki hani sizleri tenzih ederek söylüyorum ama kara para aklama ve terörü finanse etme konusunda hassas. Her ülke böyle olmalı. Yani Türkiye'den işte bir ev satışı mı oldu, araba satışı mı oldu, arsa satışı mı oldu, o para birikimle mi geldi, bunun açıklamasını yapmanız lazım nakit olacaksa. İkincisi de işte krediyle alabilir miyiz? Hayır. Yani Hollanda'da çalışıyor olmanız lazım buradan bir kredi başvuru yapabilmeniz için. Tabii bunlar ben ipotek danışmanı değilim. Müşterilerimin ve işte ipotek danışmanlarının görüşmelerinden bana söyledikleri kadarıyla yine bu konuda da bir uzmandan, ipotek danışmanından bilgi alsanız daha iyi olur. Tüm alım sürecindeki arkadaşlara başarılar, bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.